Anneannem.
4 ölü, 4'ü ağır, 9 yaralı var.
Bugün Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde yaşanan olaylar hakkında konuşmak gerçekten çok zor. Görkem'in yaptığı tamamen insanlık dışı bir hareketti. Bizi bekleyen şok kayıplar, derinden üzüleceğimiz büyük felaketler olacak. İlk kaybımız Görkem'in babası Resul Bey. Resul Bey'in kaybı sadece bir aileyi değil, tüm diziyi etkileyen büyük bir yıkım olacak. Görkem bu kayıptan sonra daha güçlü bir hale gelecek. Çünkü Ünal'ın hisseleri artık onun olacak. İkinci kaybımız Görkem'in abisi Gökhan olacak. Hisselerin tamamı Görkem'e geçtiği için Gökhan'ın da kaybı kaçınılmaz. Ailesinin en büyük desteği olan Gökhan diziden ayrılacak. Üçüncü kayıp Sönmez'in yaşadığı acılarla gelecek. Alev'in gidişiyle hepsi boş bir hale gelen Sönmez, yaşının verdiği zorluklarla artık bu dünyadan ayrılacak. Kızım diye ağlayan Sönmez son anlarında huzuru bulacak. Ve son olarak Abdullah Bey kalp problemleri ve gaz zehirlenmesi nedeniyle Abdullah Bey'in hayatını kaybetmesi izleyicileri derinden sarsacak. Ölümüne kimse hazırlanamayacak. Nilay izlediğimiz en sevilen karakterlerden biri. Durumu gerçekten çok ağır ama onun ölümünü görmek istemiyoruz. Pembe'nin de durumu aynı şekilde ağırlaşıyor. Ne yazık ki Pembe Hanım da bir gün hayatını kaybedecek. Ancak kolay bir ölüm onu beklemiyor. Dördüncü kayıp ise belki de en zor olanı Nilay'ın annesi olacak. Kaybolanlar yaşam savaşını kaybetmiş olacak. Sonuç olarak hepimizi derinden üzen bu kayıplar için sabır diliyorum. Yeni bölümde neler olacak hep birlikte görmek için bekliyoruz.